Merhaba arkadaşlar. Konumuz noktalama işaretleri ve onlarla ilgili çıkmış sınav soruları. KPSS'de şimdiye kadar 2013 itibariyle 28 tane noktalama işaretiyle ilgili soru gelmiştir. Noktalama ve yazım aynı konu içerisinde değerlendirilir. Fakat baktığımızda noktalama daha ağırlıklı soru olarak karşımıza gelmiştir. Konu olarak dikkat edilmesi gereken virgül ve noktalı virgülle ilgili sorulardır. Öte taraftaki diğer noktalama işaretlerini zaten rahatlıkla yapabiliyoruz. Birlikte çıkmış sınav sorusu örneklerini inceleyelim. Evet, ilk sorum. Diyor ki bu cümlede numaralanmış yerlerin hangisindeki virgülün kaldırılması anlam karışıklığına yol açar? Evet, bu anlam karışıklığı soruları bizim için zamirle alakalı bir soru tarzıdır. Bunu bilelim. Çünkü zamirin ortada bir virgülle ayrılması anlam karışıklığını ortadan kaldıracaktır. Zaten girişe baktığımızda hemen o kişi zamirini görüyoruz. Diyor ki o ülkeyi sıkıntıya sokacak davranışlarda bulunmadı. Aksine en sıkıntılı, en zor anlarda tartışmaları önleyici, sorunları çözücü, yapıcı roller üstlendi. Evet, bu ifadede eğer biz o'dan sonraki virgülü kaldırırsak o ülke mi yoksa o ülkeyi mi bir anlam karışıklığına sebep verebiliriz. O halde doğru cevabımız Adana olacaktır. Evet, yine bir sonraki soru klasik bir noktalama işareti sorusu. Sırasıyla diyor hangisi getirilmeli noktalama işaretlerini birlikte getirelim. Bir yazar olarak bildiğim 3 ilke var. Şimdi bu 3 çok önemli. Bu üçünü de saymak zorundadır. Eğer saymazsa 3 nokta getirebiliriz. Bakın 3 noktayla başlayan bir şıkkımız da var. Ama çoğu kez diyor. Ama, fakat, ancak gibi bağlaçlardan hemen önce ne gelirdi? Bir noktalı virgül gelir. O halde biz de şıklarda ilk önce noktalı virgül arayalım. Bakın Adana'da yok, Bolu'da yok, Denizli'de yok ve Edirne'de yoktur. Demek ki Ceyhan böyle bir başlangıç yaptığı için doğru cevap Ceyhan olacaktır. Daha sonra diyor ki ama çoğu kez bunları uygulayamamışımdır. Hemen iki noktayı getirdik. Buraya iki noktamızı koyduk. Belleğine güvenmemek. Daha sonra virgül, yanında bir not defteri taşımak, yine bir virgül, sözcük dağarcığını zenginleştirmektir. O halde doğru cevap Ceyhan'dır. Evet, bir başka soru yine klasik bir noktalama işareti sorularından. Noktalama işareti sırasıyla diyor. Biz de sırasıyla beraber koyalım. İlkbaharda tomurcuklar çiçeğe, hemen ağaçlar yaprağa durur. Yeniler eskilerin yerini alır. Doğanın yenilenip canlanmasıdır bu. Evet, ilkbaharda tomurcuklar çiçeğe. Hemen burada gördüğünüz gibi bir virgül rahatlıkla gelir. Çünkü eş görevli iki sözcük var. Bunları virgülle ayırabiliriz. Ağaçlar yaprağa durur. Bakın burada artık bir noktalama işaretinde noktalı virgül gelmelidir. Çünkü sıralı cümlelerdir. Yeniler eskilerin yerini alır. Yine bir sıralı cümlemiz var. Yine bir noktalı virgül. Doğanın diyor ki yenilenip canlanmasıdır bu. Evet, cümlemiz bittiği için de noktayı getiririz. Virgül, iki noktalı virgül ve bir noktayla biten, bakalım seçeneklerde Ceyhan seçeneği doğru cevap olacaktır.
Evet, bir sonraki sorumuz. Yine klasik bir noktalama işareti sorusu. Aynı cümleyle başlayıp aynı cümleyle biten 5 tane şıkkımız var. Burada bazı noktalama yazım yanlışları var. Bunlardan hangisi noktalama yazım yanlışın olmadığını soruyor soru. Birlikte bulalım. Bu genç ozan kendinden yaşlı bir ozana diye başlayan bir cümlede bakın bu genç ozan virgül getirilmeli. Çünkü noktalı virgül eş sözcükleri değil sıralı cümleleri birbirinden ayırır. O zaman noktalı virgülle başlayanları eleyelim. Adana gitti. Bakın Ceyhan'da da var. Yine bir başlangıç olarak noktalı virgül, o da gitti. Bolu'ya bakarsak bu genç ozan derken küçük harfle başlamış bir yazım yanlışıdır. Bolu da zaten böylelikle elemiş oluyoruz. Bize kalan Denizli ya da Edirne seçeneklerinden biri. Şimdi soruyu bir kez daha okuyalım ve doğru cevabı bulalım. Hangisine bir noktalama ve yazım yanlışı yoktur? D. Bu genç ozan virgül, bakın ikisi de virgülle başlamış. Kendinden yaşlı bir ozana, evet bir aktarım cümlesi olduğu için iki nokta ve tırnak, ikisi de doğru. Benim şiirlerim nasıl buluyorsunuz? Hemen bir soru işareti soru ve tırnak. Soru işareti de biliyorsunuz tırnağın içinde kalır noktalama işaretleri. Fakat Edirne ne demiş? Ünlem. Ünlem değil. Nasıl bir soru sözcüğü olduğu için soru işareti gelmeli. O halde Edirne'de değil. Doğru cevap Denizli olacaktı.